Doğumumuzla beraber bize kodlanmış bir dürtü var, sosyal kabul almak. Yani bebekliğimizde anne babamızın, daha sonra öğretmenlerimizin, mahalledeki arkadaşlarımızın, eşin dostun, daha sonrasında iş arkadaşlarımızın, erkek olarak kadınların, bunların kabulünü almayı isteriz ve arzularız. Fakat bu kabul nerede durmalı, ne kadar olmalı ve insanların isteğine göre mi hareket edeceğiz, kendimizi kabul ettirmeye mi çalışacağız, yoksa bildiğimizi mi okuyacağız? Bugün bunu konuşacağız. Kızıl Sırlar, Zeynel Cem Demirhan. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve katıl üyeliklerimizi inceleyerek katılmanızı bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, biz doğar doğmaz bir sosyal kabul almaya çalışırız. Sosyal bir varlığız. Bu çok temel bir dürtüdür. Kendimizi annemize babamıza beğendirmeye çalışırız. Daha sonra mahalledeki arkadaşlar, okuldaki öğretmenler, okuldaki arkadaşlar serpiliriz, ergenleşiriz. Kadınlar, daha sonra üniversite veya iş hayatı, iş hayatında iş arkadaşları, sosyal arkadaşlar, habire kendimizi kabul ettirmeye çalışırız. Bu bir yandan iyidir. Neden? Kendimizi topluma ayak uydurmak için geliştiririz, belirli değerlere ve belirli tarza sahip oluruz. Fakat bir yerde de durmalıdır. Neden durmalıdır? Eğer sıradan, ortalama, ölümüyle beraber toprağa karışıp yok olacak ve unutulacak bir adam olarak hayatınızı sürdürmek istiyorsanız bu sosyal kabul almaya devam edin. Sizi kabul etsinler, sizi sevsinler, sizi sevsinler diye uğraşın. Ne oluyor? Nice guy oluyorsunuz, iyi adam oluyorsunuz. Her şeye evet demeye, yes be annem demeye başlıyorsunuz. Hazır olda duruyorsunuz. Hayır diyemiyorsunuz. Çünkü sizi sevmeyecekler ya, sizi istemeyecekler ya. İstemediğiniz şeyleri istemeye istemeye de olsa anneniz babanız için, arkadaşlarınız için, sevgiliniz için, eşiniz için, çocuklarınız için yapıyorsunuz, yapmaya başlıyorsunuz. Ne oluyor? Sonuçta herkesin sevdiği ama kimliksiz, kişiliksiz ve ortalamayı aşamamış sürünün koyunlarından, sürüyle aynı renk koyunlardan birisi oluyorsunuz. Ve belirli bir yaşta belirli başarılara ulaşıp daha sonra hayatınızı emekli olana kadar tüketiyorsunuz ve ölümü bekleyerek çürütüyorsunuz konforlu bir alanda. Bakın, herkes sizi sevdi ama siz hiç kimsesiniz. Kimse olamadınız. Bakın, gerçekten bazı çizgileri aşmak, bir şeyler başarmak, bir iz bırakmak, sonraki kuşaklara çoluk çocuk yapmak haricinde bir şeyler bırakmak istiyorsanız sosyal kabul almayı bırakacaksınız. İnsanların sizi kabul etmesini beklemeyeceksiniz, söz dinlemeyeceksiniz. Çünkü bilmeniz gereken önemli şey şu: bir şey sorduğunuz zaman, bir fikriniz olduğunda, farklı bir şey yapmaya çalıştığınızda, sürüden ayrılmaya çalıştığınızda tepki olarak en sevdiğiniz insanlar bile sizi ortalamada tutmaya çalışacak. Yani sizi en seven insanlar kim? Ebeveynleriniz değil mi? Güzel bir iş fikriniz varken, güzel bir girişim veya güzel bir eğitim fikriniz varken saçmalama oğlum, Git maaşlı sigortalı bir iş bul diyecekler. Gidip de farklı bir eğitim almak istediğinizde, yeteneklerinize göre palazlanmak istediğinizde ya dur saçmalama, doğru dürüst bir bölüm oku, adam gibi bir şey yap diyecekler. Yani sizi adam olmamakla, adam olmak istememekle suçlayacaklar. Bakın, bir zamanlar benim büyük oğlum, kendisinin çizmeye dair ciddi bir yeteneği var. Çizgi roman karakterleri çiziyor. Kendince çizgi roman e, hikayeleri yazıp bunu kağıda döküyor. Ve bir zamanlar hayali çizgi roman yazarı olmaktı. Şimdi baba olarak bana geldiği zaman benim tepkim şu oldu. Babacığım, ne yapıyorsan en iyisini yap. Ne istiyorsan onu yapabilirsin. Ne yapıyorsan en iyisini yap diyerek destekledim. Peki babaannesinin tepkisi ne oldu? Ya saçma sapan şeylerle uğraşma, kafayı mı yedin çocuğum diye çocuğu azarladı. Tabii ben babaanneye müdahale etmek zorunda kaldım, o ayrı ama. Bakın mantık şu: babaanne torununu sevmiyor mu? Belki dünyadaki her şeyden çok seviyor. Ve iyiliğini düşündüğünü zannettiği için müdahale ediyor. Onun için bir yazarlık, çizerlik, bir meslek hayatı geçindirecek bir şey olamaz. Çünkü parasız olarak sürünecek çocuk ve zorlanacak. Onun yerine herkes onun gözünde doktor olmalı, avukat olmalı, eczacı olmalı, mimar olmalı, düzgün iş sahibi olmalı deyip hayatına müdahale etmeye kalkıyor ve bunu da iyiliğini düşündüğünü söyleyerek iyiliği için yapıyor. Bakın, siz sosyal kabul, başkalarının fikrini önemsemeye, bu aileniz de olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Herkes sizin iyiliğiniz adı altında size kötülük yapacaktır. Çünkü sürüden ayrılmanızı istemeyeceklerdir. Bakın, yabancıların çok sevdiğim Amerikalıların bir sözü vardır, deyimi vardır. Misery loves company derler. Yani sefalet yanına arkadaş ister derler. Bakın, sizin etrafınızdaki insanlar mutsuz, sefalet çeken, sefalet illa fakirlik anlamında olmayabilir. Tatmin olmamış, ortalamada kalmış ve hayatını tüketen insanların fikrine değer verir, önemser ve uygulamaya kalkarsanız onlar kendi sefaletlerine sizi ortak etmeye çalışacaklar. Toplumsal olarak milyonlarca insanın bir arada yaşadığı şehirlerdeyiz. Büyük gruplar ve topluluklar halindeyiz. Bu toplu yaşama kültürü içinde her mikro toplum, yani aile, okul, sizin sahip olduğunuz network sizi aşağıya çekmeye çalışacaktır. Çünkü siz bir adım öne çıktığınız zaman bu insanların başarısızlığını, beceriksizliğini, sefaletini yüzüne vurmuş ve kendilerini yetersiz hissetmesine sebep oluyor olabilirsiniz. Dolayısıyla o fikirlere değer verdiğiniz zaman diyecek ki Ahmet otur oğlum yerine, hani kaldırma kafana diye sizi aşağıya çekeceklerdir. Peki ne yapacağız?
Hiç mi insanlara fikir sormayacağız? Hiç mi görüş almayacağız? Alacaksınız tabii ki, yani sizin paylaşmak doğanızda olan bir şey. Ama ve lakin fikir alıyor olmanız demek başkalarına uyum sağlayacaksınız veya itaat edeceksiniz anlamına gelmiyor. Kendinize güvenmeyi, kendinize değer vermeyi ve hayallerinize, isteklerinize, amaçlarınıza sahip çıkmayı, potansiyelinizi doğru değerlendirmeyi öğreneceksiniz. Çünkü toplumsal hayatın kolay yolu konfor alanında çürümektir. Evrimse, gelişimse konfor alanında göbeğini kaşıyarak yatan adamların gerçekleştirdiği bir kavram değildir. Evrim kaostan çıkar. Evrim kıtlıktan çıkar. Evrim yatarak gelmez arkadaşlar. Ve sizler ya toplumun, toplu olanın, çoğunluğun kurallarına uyarak sürüyle birlikte gübre haline gelirsiniz ya da sürüden ayrılır, ulu bir çınar olmayı başarırsınız. Ama ulu çınarların olayı şudur. Evet, tarihsel varlıklar olabilirler. Gölgeleri geniştir, büyüktürler, dayanıklıdırlar. Kendilerine ait bir personaları vardır ve kuşaklar boyunca da hatırlanırlar. Ama ve lakin yalnızdırlar. Bakın, Kızıl Sırlar kitabında da ayrı bir başlık olarak açtım. Yalnızlık bir çaresizlik ya da kötü bir şey değildir. Yalnızlık güçle alakalı bir şeydir ve güçlü insanların ortak özelliği kalabalıklar içinde bile yalnızdırlar. İnsanları duyarlar ama ve lakin ne yapması gerekiyorsa, nasıl yapması gerekiyorsa kendi kararlarını kendileri vererek yalnız ilerler yollarında. Kızıl Sırlar'dan bugünlük bu kadar. Kimsenin lafını sözünü dinlemediğiniz günler dilerim size. Sevgiler.